Takı takmak caiz mi?
Aşırıya kaçmamak kaydıyla bir sakınca olmaz. Bu tür süsler bayanlar içindir, erkekler için değildir. Fakat parmakların neredeyse her birinde bir yüzük, boyunda birden fazla kolye, kulakta birkaç küpe ve hatta kaş, burun ve dudaklarda piercing bulunması vesaire Müslüman bir hanıma yakışacak şeyler değildir. Bundan kaçınmak gerekir. Mümin kadınların zinetlerini namahremlerden gizlemeleri emredilmiştir. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. El, yüz gibi görünen kısımları müstesna, zinetlerini göstermesinler ve başörtülerini yakalarının üzerine kadar salsınlar. Zinetlerini kocaları veya babaları veya kocalarının babaları veya oğulları veya kocalarının oğulları veya erkek kardeşleri veya erkek kardeşlerinin oğulları veya kız kardeşlerinin oğulları veya kendi kadınları, Müslüman kadınlar veya sahip oldukları cariyeleri veya pek yaşlı olmakla kadınlara karşı şehvetleri olmayan erkek hizmetçiler veya kadınların mahrem yerlerini anlamayan çocuklardan başkasına göstersinler. Gizlemekte oldukları zinetleri bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar. Ey müminler! Hep birlikte Allah'a tevbe edin ki kurtuluşa eresiniz. Nur 30. Ey peygamber! Zevcelerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, başlarını ve yüzlerini kapatacak şekilde dış örtülerinden, çarşaflarından bir kısmıyla üzerlerini örtsünler. Bu onların iffetli olarak tanınıp da rahatsız edilmemeleri için daha yakındır, daha elverişlidir. Allah ise Gafur, çok bağışlayandır, Rahim, çok merhamet edendir. Ahzab 59. Kadın örtülmesi gereken avrettir. Dışarı çıktığı zaman şeytan ona gözünü diker. Tirmizi. Ayet ve hadislerde belirtildiği gibi kadınların zinetlerini ve zinet yerlerini haramlardan koruması gerekmektedir. Çünkü kadın örtülmesi gereken bir avrettir. Bu sebeple altın gibi süs eşyalarının kadınlar için helal olması, haram bakışlardan korunmasıyla mümkündür. Kadınların zinet olarak altın takması helaldir. İslam dini süslenmeyi mübah görmüş ve hatta bazen ve gerektiği yerlerde teşvik etmiştir. Altın, kadına ait bir süs eşyası olup takmakta herhangi bir beis yoktur. Nesai ve Tirmizi'nin rivayetine göre, ümmetimin erkeklerine ipek elbise ve altın haram kılındı, kadınlarına helal kılındı.
Hz. Ali'den, Ra, rivayetle, bir defasında Peygamberimiz, Asim, ipek bir kumaşı sol eline, bir parça altını da sağ eline aldı. Sonra bunları elleriyle yukarı kaldırdı, orada bulunanlara gösterdi ve şöyle buyurdu. Şu iki şey ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına helaldir. İbn Mace. Demir, bakır, kurşun ve tunç gibi madenlerden yapılan yüzükler hem erkeklere hem de kadınlara mekruhtur. Mevsili, akik ve yeşim gibi kıymetli taşlardan yapılanlar ise kadın erkek herkes için caizdir. İbn Abidin. Büreyde radıyallahu anh ve babasından rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah'ın aleyhisselam yanına parmağında demir yüzük olduğu halde bir adam geldi. Resulullah aleyhisselam, "Senin üzerinde cehennemlik kimselerin süsünü mü görecektim?" buyurdu. Sonraki bir seferinde o bakırdan bir yüzük olduğu halde geldi. Resulullah aleyhisselam, "Sende putların kokusunu mu bulacaktım?" buyurdular. Bir sonraki gelişinde parmağında altın yüzük olduğu halde gelince, Resulullah aleyhisselam, "Senin üzerinde cennetliklerin süsünü mü görecektim?" buyurdular. Bunun üzerine adam yüzüğü hangi madenden yaptırmalıyım dedi. Resulullah aleyhisselam da gümüşten yaptır ve onu bir miskal ya ağırlığına çıkarma, yani fazla büyük olmasın buyurdular. Buhari. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz döneminden itibaren bugüne dek kadınlar süslenmek amacıyla küpe kullanmışlardır. Bu itibarla da kulak deldirip küpe takmak, Müslümanların genel örfünde kadınlara ait bir süslenme tarzı olarak kabul görmüştür. Müslüman erkeklerin ise kadınlara has süs eşyalarını kullanmaktan uzak durmaları gerekir. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kadınlara benzemeye çalışan erkekler ve erkeklere benzemeye çalışan kadınlar, Allah'ın rahmetinden uzak olsun buyurmuştur. Bu ve benzeri uyarılar sebebiyle İslam alimleri, erkeklerin kadınlara özgü takıları takmalarını tahrimen, harama yakın, mekruh saymışlardır. Hadislerden çıkarılan bazı hükümler: 1. Demirden veya pirinçten yapılmış olan yüzükleri takmak meşru değildir. 2. Caiz olmayan bir şeyi yapanın davranışlarını, gayrimüslimlerin veya cehennemliklerin davranışlarına benzetmek caizdir. 3. Gümüş yüzüğün bir miskalden daha az olması gerekir. 4. Üzerine gümüş kaplanmış demir yüzük takmak caizdir. Süneni Ebu Davud. Videolarımın devamı için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.